Morgan Freeman. Adını duyar duymaz aklımıza o derin, tok ve huzur veren sesi gelir. O, Hollywood'un en saygın aktörlerinden biri. Ama onun hikayesi, şöhretin çok geç yaşta gelebileceğinin en güzel kanıtı. Morgan Freeman 1937'de Tennessee'de doğdu. Çocukluğu büyük buhran sonrası Amerika'da geçti. Yoksulluk içinde büyüdü. Küçük yaşta annesi ve babası ayrıldı. Ailesiyle sürekli taşınmak zorunda kaldı. Çocukken oyunculuğa ilgi duydu. Okulda tiyatroya katıldı. Yeteneği fark edildi. Ancak genç Freeman para kazanmak için ABD Hava Kuvvetleri'ne katıldı. 4 yıl boyunca radar teknisyeni olarak görev yaptı. Ama hayali hep oyunculuktu. Ordudan ayrıldıktan sonra oyunculuk dersleri aldı. Ancak 60'lar ve 70'ler Hollywood'unda siyahi oyuncular için büyük roller nadirdi. Yıllarca ufak tefek rollerde yer aldı, hatta bir dönem para kazanmak için garsonluk yaptı. Morgan Freeman'ın ilk büyük çıkışı 1970'lerde The Electric Company adlı çocuk programıyla oldu. Ama asıl yeteneği Broadway'de sahne aldığı The Mighty Gents'le fark edildi. Freeman asıl şöhretini 50 yaşından sonra yakaladı. 1987'de Street Smart, Sokak Zekisi, 1989'da Miss Daisy ve Şoförü ile eleştirmenlerden tam not aldı. Ama kariyerinin dönüm noktası 1994 yapımı Esaretin Bedeli oldu. Bu film bugün IMDb'nin en iyi filmler listesinde hala zirvede. Morgan Freeman'ın sesi belki de sinema tarihinin en tanınmış sesi. March of the Penguins, Through the Wormhole gibi belgesellerde anlatıcı olarak yer aldı. Ses tonu güven ve bilgelik hissi uyandırıyor. 2005'te Million Dollar Baby ile en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ını kazandı. Bugün hem oyuncu hem yönetmen hem de yapımcı olarak çalışıyor. Hayatı boyunca özel hayatında da inişler çıkışlar yaşadı. Kazalar, ailevi sorunlar, hatta geçirdiği ciddi trafik kazası bile onu durduramadı. Morgan Freeman'ın hikayesi bize şunu söylüyor.
Başarı genç yaşta gelmek zorunda değil. Doğru zamanda, doğru yerde ve ısrarla devam edenler için hayat her zaman fırsatlar sunar. O sadece bir oyuncu değil, ilham kaynağı. Bu tarz videoların devamı için bizi takip edin, videoları beğenin ve zili açın.